Evet. Köyümüze gidiyoruz. Bugün yine full bir çalışmamız var. Malumunuz üzere harman zamanı. Bakalım neler göreceğiz. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle beraberiz. Yoğunluktan dolayı video yapamadım. Bu arada kusura bakmayın. Şimdi yoldayız. Köye gidiyoruz. Biliyorsunuz harman zamanı. Şimdi biçer döverlerimiz geliyor yolda. Bugün Allah nasip kısmet ederse, uzun zaman oldu video yapmayalı. Tabi olmaması gerekiyor ama yoğunluk, sıkıntı, stres oluyor. Kusuruma bakmayın şimdi de. Bu arada kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sevdiklerinize tavsiye etmeyi, paylaşmayı da unutmayın. Başlayalım. Evet arkadaşlar. Bismillah dedik. Allah'ın izniyle iki bin yirmi bir sezonumuzu açtık. İnşallah bereketli olur. Yani bu sene yağış olmadı. Ekinlerimiz zayıf ama yine de takdiri ilahi. Nasipte, nasibimiz neyse buymuş diyeceğiz. Devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Biçer döverimiz T C elli altı. Biçer döverci arkadaşlarımız da aşağı yukarı üç senedir bizim köyümüzde çalışıyorlar. Gelirler yani. Yine aynı arkadaşlarımıza nasipmiş. İnşallah bereketli bir yıl olur.
Devam ediyoruz. Evet. Bir yandan ekin işleniyor. Çok şükür. Buna da şükür. Hiç olmamasından yine iyidir. Arkadaşımızı görüyorsunuz. Orada da bir tane traktörlü arkadaşımız ekin alanı otunu biçiyor. Ot yani ekin olmadı. İçinden ot gelmiş. Otlu şekilde onu biçiyor. Böyle sezonumuz böyle. Balya yapacak herhalde arkadaşımız. İçeride de güzel işliyor maşallah. Evet arkadaşlar. İçerimizin üzerinde bir tur attık. Şimdi şöyle size biçim yapışını göstereyim. T C elli altı New Holland. Buna da şükür. Hiç olmamasından iyidir. Allah çiftçilerimize yardım eylesin. Allah çiftçilerimizin yüzünü güldürsün inşallah. Evet. Şöyle. Evet. Bu sene malumunuz dediğimiz üzere yağışımız olmadı. Buna da şükür diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi de yani tam ekinlerimizin tam istediği zaman da yağış alamadık. Şimdi de yağdı ama yağsa da zamansız artık. Bundan sonra faydası olacağını düşünmüyorum. Evet arkadaşlar. Tüm hızıyla devam ediyoruz ekin işletmeye. Şimdi bir römork doldurduk, götürdük. Şimdi tekrar biçerimizin yanına gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, ekim biçimimize devam ediyoruz. Şimdi mahsulümüzü dökeceğiz. Allah bereketini bol versin inşallah. Arpanın kilo döveceğini pek düşünmüyorum. Biraz zayıf arpa ama yine de buna da şükür. Çok şükür yani. İyi, verim güzel. Ortalama otuz beş kırk dönüm tarla üçüncü depoyu döküyor şu anda. Allah'ın bereketini bol versin. Soğancılar da çalışıyor. Soğan çapalayanlar. Şöyle karşıdan köyümüzü de göstereyim. İnşallah bereketli yıl olur. İnşallah Allah'ın kimsenin emeğini zayi etmez. İçeride önümüzün de bakımlar güzel yapılmış. Çok güzel biçim yapıyoruz. Böyle sap da güzel. Arkadaşlar, şimdi biz biçercilikte ekin durumuna göre iş yapıyoruz. Şu anda John Deere geldi. Bu ekin biraz zayıf olduğu için, bu yavrunun da tam mesleği olduğu için artık zayıf yerleri John Deere ile devam edeceğiz. İsterseniz binelim, biraz tozlanalım. Selamünaleyküm ustam. Ustam nasılsın ya? Buranın sapı da benim ha.
Evet. Arkadaşlar namı değer Paşabahçe. <laughs> Ekim biçmeye devam ediyor. Paşabahçe ekim biçiyor. İnşallah videomuzu, kanalımı beğenirsiniz. Abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar. Saatimiz on yedi kırk dört. Hala devam ediyoruz ekim biçtirmeye. Bu arada yorulduk. Çok şükür Allah bereket versin. Bir şeyler çıkıyor. Buna da şükür. Çalışmaya devam ediyoruz. Bakın öyle bir şey ki şu gördüğünüz ekine yazdık. Bu da emek verdi. Ama tabii anız olduğu için vermemiş. Allah yardımcısı olsun. Kolay değil. Bak yan tarafındaki ekini görüyorsunuz. Çok güzel ekini var. Yani aradaki farkı görün. Sağ tarafımızdaki berbat, sol tarafımızdaki güzel. Bizim jonderemiz de biçmeye devam ediyor. <laughs> Amcam da bekliyor.
Nasıl amca, nasıl? Allah bereket versin amca. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Mehmet değil mi? Paşabahçe. Evet. Tam gaz devam arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Allah'ın izniyle devam ediyoruz tam gaz. Getir getir motoru getir. Çok şükür arkadaşlar. Mahsul nasıl dersen on kilodan aşağıya düşmüyor zannedersem. Ortalama on kilo veriyor arpalar. Buğdalar zaten gördüğünüz üzere daha göğ, yeşil. İyi, Allah bereket versin. Garip kardeşim.
Baba bereketli olsun baba.
Kardeşim nasılsın, iyisin?
İyidir hamdolsun, sizleri sormalı. Allah bereketli eylesin.
İnşallah.
Kazasız belasız bir sezon geçirme dileğiyle.
İnşallah.
Her şey gönlünüzce olsun. Sizleri seviyorum.
Allah razı olsun kardeşim. Temennin çok güzel.
Evet arkadaşlar. Bugün dolu dolu bir gün geçirdik. Ekinlerimizi işlettik. Şu anda saat on buçuk. Daha yeni geldim. Çok yoruldum. Bu arada artık bundan sonra dolu dolu videolar atmaya çalışacağım sizlere. Yarın mesela büyük ihtimal fiğleri biçmeye çalışacağız. Fiğimiz var bir kırk elli dönüm kadarı. Onları biçeceğiz. Tekrar biçer videolarımız, balya videolarımız. Bunlarla inşallah dolu dolu bir videolar yapmaya çalışacağım. İnşallah yeni videolarda beraber olmak dileğiyle. Bu arada kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Hayırlı akşamlar.